al tadım. Hayır hayır. Şimdi jam bıraktı tut. Hadi. baba. Sen Nasıl sana atamam. lan bu kaleci? Sen bana baba çekiyorsun ya. Ben kararlı sanki. O adamacak. Onu yiyecek hadi, ya. ya, hadi Yavuz. İyi çok Tamam kale. Yavuz yapıştır hadi. Otarsın, ben, ben. otarsın. Ya ben, ben. vur o, vur. Yardım ben, ben. vur, yardım ben, ben. vur, yardım ben, vur. Ben, ben. Kale küçücük ki. Hadi gari. Hadi gari. Lan vuracağız şimdi. Çekiyor. Çekiyor. Hadi hadi vuruyor, vuruyor, vuruyor.

Ben her şeyi konuşuyorum. Kaç evet, top gözükmüyor. Emircan. Video Emircan Şipal. Emircan Şipal. Emircan. Emircan. Emircan verdi kime? out. Out. Yaşar. <laughs> Yavuz gözler galiba attığından son gol atar. girmiş. arkadaş star <stansverständli> topa geliyordu. Korkma, korkma topa girerken. Yani. Arkadan da hareket yapma. Kalk, <laughs> hey, gel yine gel, gel, gel. Evet Berkay yine giriyor. Emircik şıpal. Gol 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 gol. Emircik şıpal. Pası vuracak. Korna duruyor ve gol alıyor. Bo, alıyor. Evet arkaya. Arkaya. Gol! Arkaya. Yine geçer. Yapacağım. Gol Faul, faul tamam. O şaka kessen. Var mı o? Aç.